Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahaberkusta. Size bir duyuru yapmak istedim. Şu anda sipariş verdiğim ikili kablosuz yaka mikrofon setim mevcut. Siparişte şu anda ona emanet bir şekilde onlar gelene kadar bir iki gün sonrasına kadar içerisine böyle bir çözüm buldum. Nasıl mı? Çamaşır mandalı ile, yani benim bir tane yaka mikrofonum var röportajlarımdan bildiğiniz kablolu. Onun kablosuna bildiğiniz çamaşır mandalı tutturdum. Üstündeki süngere de ise bulaşık süngeri. Şimdi sesimi kontrol edeceğim. Güzeldir umarım. Onlar gelince aktif görüntü önleyici de mevcut onlarda. Onları alayım hayırlısıyla. Aldım zaten de gelsin hayırlısıyla. Onlarla da ilk videomu çekeceğim. Evet, sizi seviyorum. Bay bay.